Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Efendim, GÜNERİ CİVAOĞLU'NA gidecek sıradaki ödülümüz. Bravo Güneri abi. Güneri Bey, bir şey söyleyeceğim. En güzel kadınların olduğu masadasınız siz. Gerçek siz var ya. Böyle ışıl ışıl ya, böyle bir şey olamaz. Yan masa da öyle, onun yanı öyle, arkası öyle.
Güneri Bey, gerçekten.
Salonun en güzel masasındasınız.
Ödül işte.
Evet ya, çok şekersiniz. Size bir mikrofon takdim etsek acaba?
Merhaba, hoş geldiniz. Ha, hemen.
Heh.
Buyurun Güneri Bey.
Nedir bu ödül? Ne alıyorum?
Efendim size başarı ödülü.
Yaşam boyu ödülü.
Ha.
Yaşam boyu başarı ödülü efendim.
Yani ben şöyle algılıyorum. Gelecek vaat eden genç yetenek. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Süpersiniz valla.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de aynen öyle anlamıştık.
Benden kabul eder misiniz efendim? Buyurun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok çok mersi. Çok.